Nasıl oldu?
Cuk oturdu Maho.
Yalnız bir de saat lazım.
Doğru değilsin de onu sonra daha sonra alarız. De bunlar kaç paradır oğlum, nedir ya?
Lafı mı olur ağam? Acelesi yoktur şimdi. Sonra hesaplaşırız.
Sağ olasın kardeş. Görüşürüz. Hadi
Biz biraz takı bakacak geliniyle.
Tamam Esma, bakın keyfinize. Abacan.
Şöyle ana kız senle bir Urfa çarşısını gezemediydik.
Doğru söylüyorsun. İyi yaptık vallahi anne. Ne güzel yer burası. Bugüne kısmetmiş görmek.
Daha sen ne gördün? Gel Enesiye neler göstereceğim.
Ne haber, iyi misin? Evet. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ağam hoş geldin, nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun çocuklar. Eyvallah çocuklar. Hoş geldiniz. Sağ olun. Evet, sağ olun.
Oo ağam, almışsın yanına oğlunu bir de torununu. Senden iyisi yok be ağam.
Allah bir şükür be. <laughs> Hadi bakalım, kolay gelsin. Eyvallah.
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Hoş gelmişsin hanımım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ay vallahi bayıldım. Rengarenk. İyi ki gelmişiz.
Ya daha neler göreceksin? Gel hele.
Bu gördüğün vekaletname. Bununla birlikte bize tam bir yetki vermiş olacaksın.
Biz de senin yerine veraset ilamıyla miras işlerini hallediyoruz ağa.
Güzel. Zaten yani ben artık bu işlerle ilgilenmemem lazım değil mi? Yani koskoca olmuşum Maho ağa.
Doğru dedin ağa. Şuraya da bir imza.
Atayım tabii. Yıllardır koştur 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 koştur. Artık bu işin sefasını sürme zamanı gelmiştir.
Tabii ağam.
Gitti Kahya Maho, geldi Maho Ağa. Tamamdır herhalde. Al bakalım. Hey, hey. Böyle ilgilenmeniz çok güzel gerçekten, sağ olun ya. Allah sizden razı olsun.
Çoktandır görünmüşsen ağam.
Yo anca nasip oldu. Senin işler nasıl?
Yoruldum. Bundan sonra artık çocuk askerden gelecek. Bir ay sonra ona yükü vereceğim.
Hayırlı oğulların hali de başka oluyor ya.
Öyle.
Ya bir şey soracağım. Bunların hepsini siz mi yaptınız?
Hepsini biz yaptık.
Nasıl becerdiniz ya?
Oğlum o da ustanın sırrı. İstiyorsan sana yazı seni buraya çırak verem ha?
Öğrenebilir miyim?
Urfa'nın en namlı bakırcı ustasının eline düşeceksin. Öğrenirsin elbet.
Madem meraklısın, gel sana göstereyim. Oo.